Ya Allah, Bismillah.
Seyfettin Bey, nasılsın? İyisin.
Malumunuz büyük bir değer Elazığ için Hazarbaba Dağı ve Gölü. Şu anda mevcut pistlerimizin hepsi açık. Kızak pistlerimiz de açık. Kayak pistlerimiz de açık. Hafta sonu yoğunluk olmakta ama bu güzel pisti bence vatandaşlar değerlendirmesi lazım hafta içi de.
Kayarsınız değil mi? Siz müşterisiniz.
Bu sene aslında geçen sene de Kasım'da kar yağmıştı ama hava sıcaklıkları karı tutmaya yetmemişti. Ama bu seneki karın güzel bir kar yağdı önce. Sonra bir erime oldu tabii. Karı bastıramadık. 50 santimi bulması gerekiyor minimum. Sonraki kar yağışıyla havanın da biraz soğuğa dona çekmesiyle hemen gece arkadaşlarımız piste çıkarak piste ezerek kurtardık pisti. Yani şu anda yağışa da ihtiyacımız yok. Pist devam eder. O yağış ocağın 15'inden önce de yağış gelirse yani umudumuz, inancımız bu Mart'ın 15'ine kadar sürecek bir kayak sezonu inşallah yaşayacağız.